Arkadaşlar herkese günaydın yeni bir günden. Ee, dün biliyorsunuz görümcemlere kahvaltıya gitmiştik. Bugün de görümcem ve kayınvalidem bize kahvaltıya gelecek. Ben alışveriş yaptım. Daha bunlar hepsi burada duruyor. Yani bayağı yoğun geçti sabahım. Ama annem burada böyle börek hazırlamış. Tarifini kanala yüklemiştim değil mi anne?
Hayır, kanalımda var. Bu çok güzel ve pratik olduğu için
Böyle içi peynirli maydanozlu çok güzel oluyor.
ben onu sana göstereyim.
Burada da alışverişim var. Ben de şimdi masayı kuracağım. Sonra zaten size ara ara çekerim bir şeyler. Şöyle masa hazırlığına geçtik. Tabii şu an daha bir sürü eksikler var ama mutfakta onlar şu an kızarıyor ve pişiyor. Size sonucu tekrar göstereceğim inşallah. Şurada da biraz böyle kıymalı yumurta hazırladık. Burada da biber kızarttık. Şimdi bunları da tabağıma alacağım. Ondan sonra masaya götüreceğim bunları da. Ve kahvaltımız hazır arkadaşlar. Böyle gözüküyor. Tek çaylar eksik. Onu da onların gelmesine yakın dolduracağız. Bu arada sandalyelerim zaten var. Ee, iki tane daha buraya getireceğim. Bu annemin yaptığı börek daha demin e, Akif aldı bir tane. <laughs> Sonra şurada şöyle şeyler indirdik. Salam tabağı, patates kızartması, portakal suyu. Şöyle bakın zeytinler, peynir tabağı, böyle tatlılar. Şu şekil hazırladık. O zaman bize birazdan afiyet olsun. Evet kızlar, ben şimdi hazırlandım. Biliyorsunuz e, görümcemler geldi, annemler geldi kahvaltıya. Şimdi hazırlandım ve görümcelerimle çıkıyorum dışarıya. Burada Fatma abla, <laughs> burada da Sümiş. Biz şimdi kız kıza gezmeye gidiyoruz birinci Viyana'ya. Biraz öyle dükkanlara bakarız değil mi? Hı hı. Başka ne yaparız? Aslında bana fondöten lazım. Bunu unutmazsam alırım. Ve çıktık. Kombinlerimizi gösterelim kızlar. <laughs> Ben böyle beyaz elbise giyindim. Çekelim. Eminim bu kabanmış mı soracaksınız ama alışveriş videosu gelecek, orada söyleyeceğim. Çünkü indirim kodum da olacak. O yüzden söylemiyorum şu an. Değil mi? <laughs> Evet, biz indik. Şimdi ilk başta bubble tea içmeye gidiyoruz. Türkiye'den inanın bilmiyorum ne olduğunu ama gösteririm sizlere de.
Sakız çay olmuyor mu?
Değil mi? Yani çay, soğuk çay bir şey de. Dur şu an düşünmem lazım hangi taraftan. Yok yok şu taraftan. Gel. Arkadaşlar bugün ertesi gün, yani günlerden cuma. Hayırlı cumalar hepinize. Dün bir şey çekemedim çünkü inanın tüm gün, tüm akşam misafirim vardı. O yüzden misafir olunca hani pek telefonu elime alıp çekim yapamıyorum. O yüzden pek bir şey çekemedim ve dedim ki bugünümü devam vloglayayım. Hani bir vlog ortaya çıkması için.
Ee, annemle Akif, eşim şu an alışverişe gittiler. Akşam yemeği için et falan alacaklar sanırım. Ve ben de Azat'la evdeyim, böyle oturuyoruz, televizyon izliyoruz. Evet, sizlere bu vlogumda bu yeni aldığım vitrinimi de göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi mutfağın karşısında. Burası bayağı bir geniş, tam böyle güzel oldu diye düşünüyorum. Ee, dolabın boyu bir yirmi arkadaşlar, ya da bir metre, tam bilmiyorum ama gerçekten bayağı işime yaradı. Bayağı bir şey sığdı içine. Ee, üstünü böyle dekor amaçlı kullandım. Şurada şöyle sahte bir e, saksım var gördüğünüz gibi, bambu sepetli. Şu arkada da servisliğim var. Bu da uyduğu için oraya koymak istedim. Şöyle sepet var. Burada böyle ıvır zıvır şeylerimi koyuyorum. Bayağı geniş e, bir hasırdan sepet mi diyeyim? Evet, sepet ama çanta modelinde bir sepet. Burada da böyle mendillerim var gördüğünüz gibi. Bu arada aldığım şeylerin yerini de söyleyeyim. Geçi hepsi Ikea'dan sanırım. Bir saniye. Evet, hepsi Ikea'dan. Ikea, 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 Ikea. Bunlar da Ikea galiba. Evet, şimdi vitrinimin içini göstereceğim size. Şöyle buraya böyle bardaklarımı ve böyle misafir tabaklarımı koydum. Yani çok sık kullanmadığım şeyler bu tarafta. Gördüğünüz gibi bu şekilde durdu. Bence gayet güzel. Biraz kaymışlar ama bayağı yerim açıldı bunları buraya koyduğum için. Alt tarafta da böyle tabaklarım var. Şu şekilde. Yani bayağı bir şey sığdı gördüğünüz gibi. Ve bunun altı da var tabii. Altını da böyle kullanmayı tercih ettim. Benim zaten bu kutularım vardı. Yani üç senedir falan varlar. İlk evlendiğim dönemlerde almıştım. Anladım. Dur bir. Abla bir şey çekiyor ama. Abo tamam. Tamam, ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Söyle, abla versin. Bak bir. Kameraya bak. Azat. Mısır mı istiyorsun sen? Tamam, al onu, abla sana verecek mısır? Evet, buraya da böyle e, kuru malzemelerimi koydum. Pilav, makarna, çekirdekler, o tür şeyler var. Burası da tam sığdı. Boy olarak da arkaları güzel durdu. E, ama buraya yeni kutular alacağım ama şu an daha ne zaman alırım bilmiyorum. Şu anlık eski kutularımı koydum dediğim gibi. Bu şekilde. Ve bu yukarıda da böyle iki tane kahverengi sepetim var. Pasta malzemelerim var bunun içinde. Hepsi böyle un, şeker ve arkada da aynı şekilde. Sonra burada böyle e, bal veya e, şey nohut haşlamaları, konservelerim var. Alt e, tarafı da aynı şekilde. Sonra şurada bir sepetimde soğan, bir sepetimde de şey var. E, patates. Ben neden bugün konuşamadım? Arkada da çaylarım var gördüğünüz gibi. Yani böyle ayarladık. Benim çok hoşuma gitti. Gerçekten dediğim gibi bayağı bir işimi gördü. Şöyle göstereyim tekrardan.
Gayet şık ve güzel oldu. Tertemiz. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. E, dolabım Ikea'dan ama o dolap böyle tüm halinde satılmıyor. Yani biz bütün parçalarını ayrı ayrı sipariş vermek zorundaydık. O yüzden ekstra bir kağıt çıkarmıştık. Keşke onu atmasaydım, size gösterirdim. Ama Ikea'da yani gidince dolap kısmında e, o kağıdını orada çekip orada info yerine verirseniz size e, bir kağıt çıkartıyor ve onların parçalarını teker teker alabiliyorsunuz. <laughs>
Diyor ki anne ben anlatamıyorum, ben konuşacağım diyor.
Nasıl seviniyor?
Benim oğlum biliyor.
Aboli.
Ne? Hadi söyle ablaları nereden alacaklarını söyle abla.
Alo. Evet, Ikea'da Azat.
Hadi de. Hadi de online o numaraları verirsin.
Fare ya. Aynen. E, dediğim gibi biz de öyle aldık arkadaşlar. Yani gidip göz atabilirsiniz. Çünkü online baktık, o, orada da yoktu değil mi?
Online kesinlikle yok kızlar. Parça parça.
Aynen, parça parça.
Tahtası parça, dolabı parça.
Her şey ayrı. Kulpları bile, ayakları bile her şey ayrı satılıyor.
Aynen. O yüzden e, adam size oradan çıkartıyor, yani dosyasını çıkartıyor.
Evet.
O linkler var, numaralar yazıyor.
Hı hı.
Oradan direkt sipariş bölümünden bulursunuz.
Aynen. Evet ve fiyat olarak e, kulpsuz yüz altmış euroydu. Kulplar da ekstradan herhalde evet yüz seksen euroya falan geliyor.
yüz yetmiş dokuza falan geliyor aşağı yukarı. Fiyatı da uygun gayet çünkü çok şık bir dolap.
Bence de evet, çok hem şık duruyor hem de kullanışlı bence.
Mesela keşke benim de yerim olsaydı ya, ben de ondan istiyorum.
Evet, alırdım.
Onların uzun boylarını da yaptırabiliyorsunuz kızlar.
Çok güzel.
Tamamen size kalmış.
Aynen, uzun boyu da yaptırabiliyorsunuz ama ben onu sonradan yani öğrendim öyle olduğunu.
He, onu yapacaksanız adama
Ama çok karışık. Biz çünkü online yapamadık.
adama deseydik e, o bize numarayı, onların numarasını da verirdi.
Aha, adama sorsaydık.
Biz korktuk dedik yani.
Yani. Ama yine de yetti bu yani.
He, dünya kadar eşya aldık kızlar.
Evet, bir de dolaplarım dediğim gibi bayağı boşaldı. Şimdi her şeyim, tencerelerim, tavalarım, her şey düzenli düzenli. Yakında zaten mutfak turu çekersem orada tekrar gösteririm.
He. Çünkü geniş ya arkaya doğru elli mi elli kaç herhalde genişliği bayağı da alıyor yani.
Öyle. Aynen. Evet, geniş bayağı.
O yüzden oturma odasına da çok şık durur.
O yüzden iyi. <laughs>
Sadece yemek servislerinizi koyabilirsiniz.
Aynen.
Mutfağı da güzel durur. Yani her yere yakışıyor.
Yatak odasına da olur yani.
Aynen. Beyaz renkleri de var herhalde.
Nereye koymak isterseniz oraya.
İstediğin kapıyı, korpusu seçebiliyorum.
Yani o sana bağlı.
He.
<laughs> Bakın yine ne aldım arkadaşlar.
Değil mi Ayşe? Değil mi?
Geçen evet, sade çilek almıştım. Ama tadını o kadar beğendik ki yani annem bile çikolata pek sevmeyen insan bu çikolatayı çok sevdi. Bizim yaptıklarımızdan gerçekten tadı çok farklı ve çok beğendiğim için. Bugün de böyle muzlu sipariş verdim. Hem muzlu hem de çilekli. Bunları bugün afiyetle yeriz inşallah. Bu arada kız kardeşim ve Can abi de geliyor. Şu an yoldalar. Ee, annemi almaya geliyorlar ama bir iki gece burada kalacaklar. Ondan sonra tekrardan eve dönecekler. Onlar gelince de yemekten sonra bunları yeriz tatlı niyetine.
Kızlar unutmadan size bu yaptırdığım e, emzik ve zinciri göstermek istiyorum. Bu emziki böyle ekstra buraya takıyorsunuz ama tabii set halinde sipariş verebiliyorsunuz. Ben böyle Zeyd Mirza yazdırdım ve altın sarısı siyah desenli. Çok da kaliteli, güzel yani, bayağı beğendim. Ondan sonra şöyle iğneliği var. Burada da nazar ayeti yazıyor. Ben bunu duası için istedim. Hani belki takmam ama en azından böyle dua olduğu için istedim. Bunu böyle kutusuna koyacağım tekrardan. Bu arada aldığım yerde etiketlerim size. Yapan kişi Türkiye'den ama e, yurt dışına da kargoları var. Öyle bu şekilde gözüküyor. Kız kardeşim Sahra resmen dersini de getirmiş. Yani bir iki gece burada kalacaklar ama derssiz yapamıyor bu kız, bir maşallah diyelim yani. Gerçekten dersine çok önem veriyor. Çantasını bile getirmiş. Burada da böyle pembe şeyi var.
Aynen.
Plakat şeyi, afiş mi deniyor?
Aynen.
Öyle bir şey.
Bunu böyle bu kitabın özel.
Reise ins Herz der Welt.
Aynen.
Bunu yarın mı yapacaksın Sahra?
Hı hı, yarın Action'dan bir şeyler alırız.
Aynen. Süslemesi için bir şeyler alırsın. Ve sonucu da yarınki videomda gösteririm ya.
Aynen. Aynen.
Yarın zaten tekrar vlog çekeceğim. Sizlere de gösteririm. Bu da matematik dersi. Değil mi?
Aynen.
Ama az kalmış zaten.
Aynen.
Bitmek üzere. Ve bizim için keyif zamanı arkadaşlar. Şöyle bir şeyler indirdik kendimize. Değil mi anniş? <laughs> Şurada da böyle maden suyu ve çekirdek.
Bunlardan ben de sipariş ettim. Bunlardan sipariş ettim eve çocuklarıma, yazlık yarısı orada ya.
Evet, pazar günü için. <laughs> Ama gerçekten güzel yani, abartmıyorum. Belgische Schokolade. Belgisch, e, Türkçe'den ne oluyor?
Bel Belçika'daki Belçika şu işte Belçika çikolatasını kullanıyorlarmış.
Belçik. Evet, gerçekten çok taze, güzel yani.
Özel bir çikolata yani.
Öyle o zaman bize keyif yapmak düşer şimdi.
Ben bile sevdiğime göre
Aynen. Ne izleyelim?
ben çekirdek çitliyorum ya.
<laughs>
Herhalde yapmanı çıt diyecek mi gerçekten? Dur bir.
Asmır.
Asur.
A S M R.
Oldu mu ki?
Anne olmuştur illa ki
<laughs>
Chips yapalım.
yani.
Kız öyle videolar var ya, böyle Japonlar bir şey yapıyor.
He,
Hart hart.
Evet, Asmır değil mi?
Asmır.
O ne onun adı?
Aynen. Asmır.
Hmm.
Asmır.
Galiba A S M R.
Böyle yediği her şeyi mikrofona doğru tutuyorlar ağzına.
Aynen.
Oy ödüm koptu.
Ay.
<laughs>
Sesi kim bu kadar açtı?
Akif Azat'la halay çektiler ya demin.
Ha, doğru.
Çok komik.
Oynadılar ikisi, Can geldi. Can da diyor aman aman beni çekme, ellerini yukarı kaldırıyor.
Allah. Netflix'e girdim, bakalım ne varmış.
Şu Berlin, Merlin ne mesela?
Atiye çıktı mı? Atiye'ye bakalım.
O ben onu hiç sevmem.
Atiye ne zaman çıkıyordu?
O da var.
Akif'in filmleri. Atiye daha çıkmadı.
Atiye'yi ben sevmiştim.
Atiye dizisi gerçekten çok güzel Netflix.
Atiye Zeyd.
Aa, bu ne? Lokeke. Kızlar ben de film e, bakarken önce resimlerine bakıyorum. <laughs>
Evet, resimleri ilginç olunca insanın şeyini çekiyor ilgisi.
Ana şu maymun ne mesela?
Ha, o ne? Ki Umblable Akademi.
Şey, Umbrella.
O ne demek?
Şey ya Şemsiye Akademisi.
Şemsiye. Aa, izleyelim mi? iki bin yirmide çıkmış valla.
Evet ama o dizi.
Dizi mi?
Ya kız kıza keyif yapıyorduk ve Akif'im
Ve Monstalar geldi.
Biz dedik şeye gideceğiz diye.
geldi.
Nereye gittiniz?
Taksiyle gitti. Dışarıda kapalı ne var?
Evet, evinde geldiniz geri.
Nereye?
Yazık.
Çakmak var bari.
Bak bunu açmak için de gece sizi
<laughs>
El çakmak.
bekliyorduk.
Aynen, biz bunları açamadık.
Açacağımız yoktu. Açacak yok çünkü. Mesela bir tane al onu tak ya.
Ben de bunu kirazlı Aslında uğraşsam açarım da ben böyle şeylerden pek biraz tırsarım.
Bıçakla şöyle yapayım da elimi neyim kesmek istemiyorum.
Aa, Akif canavar geldi.
Aşkım al.
Yine bir videonun sonuna geldik. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin ve Allah'a emanet olun. Bay bay.